Değerli meslektaşlarım, bir başka çalışma içindeyiz. Geçen sefer çalışma yaptığımda ince kalem çalışması daha yakından çekmemi isteyen bir sürü izleyici arkadaşlarımız oldu. O açıdan bunları da dikkate aldık. Şu anda sizlerin daha yakından görebilmesi için güzel bir çalışmaya başlıyoruz. Evet. Devam ediyoruz. Sevgili arkadaşlar. Buraları böyle ince ince doldurmamız gerekmekte. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. İzleyen arkadaşlarımızın özellikle yorumlarını bekliyorum.
Şimdi şöyle bir şekil çıktı değerli arkadaşlarım. Tabii ki geçen seferde söylediğim gibi bir sürü modeller uygulamak sizlerin becerilerinize bağlı tamamen. Şunu şöyle ortasına bir yerleştirelim. İki tane de yaprak çıkartalım. Gene çikolata hamurundan hazırlamış olduğumuz plastik hamur diye tabir ettiğimiz hamur. Şöyle bir söz daha vardır. Çok da hoşuma gider. Her hayatım boyunca da uygulamaya çalışırım. Taşı delen suyun gücü değil, damlaların sürekliliğidir. Bunun da ne anlama geldiğini hepimiz çok çok iyi biliyoruz. Değerli arkadaşlar, bir pastayı süslerken ben aynı zamanda hayatı da süslediğimi düşünürüm. Görüşmek üzere, hoşça kalın.